Marked a location.
Evet. Emirhan sendeyiz. Bir düzgün bir yere fırlat bizi.
Sağlamlık yaparız. Oradan şey yaparız. Evet. Tahminen yol şöyle yaparız gibi geliyor. Toki, School, oradan Coffee tarzı yaparız.
Tamam. Baboş videoda mısın?
Aynen. Hadi.
Başlığına ne koyacağım videonun?
Bilmem. Fark etmez, bir şeyler koyarız ya. Gakkoş.
Neyse buraları keser zaten Utku. Atladıktan sonrasında Utku keser buraları. Edit yapıyorsun değil mi lan?
Gakkoş ile edit ya olduğu gibi koyuyorum kanka.
Utku edit yapıyorsun değil mi?
<laughs>
Yapmaz olur mu?
Olduğu gibi koyuyorum. Ama kesecek yerlere bir tane program daha var. Onunla yapabilirsem yaparım. Yapamazsam direkt böyle koyarım ya. Uğraşmaya gerek yok. Eğlencesini yapıyorum zaten.
İyi bakalım.
Erdoğan neden bizden ayrı atlıyorsun?
Evet.
Ben onu anlayamadım.
Ama başlığın adı şey olabilir. Gakkoş ile PUBG Mobile. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Shelter'da lootlarız ya.
Mert Utku ile shelter alın. Mert Utku ile shelter alın. Ben büyüye gidiyorum. Erdoğan uçabilirse oradan Pearson'a uçsun.
Tamam. Aşağıda araç var mı?
Erdoğan altta buggy var. Buggy al.
Enemies ahead.
Erdoğan alttaki buggy al şey yapsan. Mert shelter'a in. Bırakın beni. Ayrıl bana.
Biz shelter'e. Şurada motor var.
Watch out.
Utku ayrıl. Utku ayrıl.
Emirhan şurada motor var.
Nereye gideyim?
Tamam Utku ayrıl bana.
Tamam kanka ben...
Aa işte Mert dön dön.
Shelter gel baboş.
Mert'in oraya 3 ekip geldi. Mert'in oraya 3 ekip geldi. Mert'in oraya dön. Ben de döndüm.
Mert'in oraya dönüyorum ben de.
Neye geliyor?
Döndüm.
Bu ekip mi geldi?
Kanka o ileride adamlar var, dikkat et.
3 ekip var. Ay bir ekip var. 3 kişi.
Vallahi silah bulan kazanır.
Silah
Silah bulan
4 kişiydi hatta.
al kanka, direkt bum ya.
kazanır.
Bu şey yapmana gerek. Kanka silahları topla da.
Oğlum silah yok.
Mert geldim yanına.
Seçtik Emirhan.
Mert bana da silah bırakma. Yok lan yok sıçmadık.
Silah yok. Adamlar önümde.
Harbi silah yok ha.
Muhsin buldum bula bula.
Kanka şeyde olabilir, ileride adam olabilir Mert, dikkat et. Kanka sağda adamlar var.
Bana doğru oynarsınız bu arada bende saygı var.
Oğlum adamlar üstümüze mi?
Kanka ileride olabilir.
Saygı var bende.
Mert çıktı gibi vurur sen, söyleyeyim ha. Var mıymış adam?
Kanka bana doğru oynayabilirsiniz bu arada.
Tamam da kanka silah bulamadık daha, silah bulsak iyi olacak.
Silah yok ki kanka. Kim bu benim yanımdaki?
Ben
Utku.
Burada da mı yok?
geliyorum Mert.
Kanka Utku'ya silah at.
Burada VSS ile Mosin var.
Utku'ya silah at.
VSS ile Mosin var burada gelin al.
Geliyorum kanka hemen.
Erdoğan senin Erdoğan niye bizden ayrı atladı ya?
Kanka şey ya ben şimdi geleceğim oraya, bende şey var araba bu.
Emirhan pompalı mermisi var mı kanka?
Al saldım arkamı. Let's go yukarı çık. Kaçmaya çalışalım birazcık. Bir tık geri oynamamız lazım. Şunun silah avantajımız yok çünkü.
Nereye gidiyorsunuz? Yukarıda mı?
Aşağı gidiyoruz. Let's go.
Aşağı iniyoruz. Büyük hangar.
Tamam lan.
Adamlarda M4 falan yoktur inşallah. Ya bize VSS çıktı. Bana VSS çıkmasaydı ben alırdım da. M4 falan olsa rushlayacaktım da. O Erdoğan yanında bot var. Erdoğan o botu indir.
Utku'ya salın isterseniz.
Utku çok uzakta.
Babroş sen neredesin?
Alamaz ki.
Kanka arkandayım hemen zaten geliyorum. Solda Erdoğan'la şey yapıyorlar.
Erdoğan botlarla oynadı şu an. Bot indirdin değil mi Erdoğan?
Erdoğan deden de MK öyle kullanırdı be.
Tabii oğlum Erdoğan.
Nerede arabayla geliyor?
Usta. Usta motorcu oğlum. Motorunda keleş taşımazsa olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Oh M7 buldum ya. Nice.
Ne olur Mosin'i bırakma. Mosin lazım olur.
Utku'ya at istersen.
Ne buldun kanka?
Kanka M7'yi Utku'ya at.
Buggy geliyor, buggy geliyor, buggy buggy buggy.
Erdoğan bu Erdoğan.
Buggy.
Erdoğan geldi.
Ya ben yukarıda Mosin bıraktım.
M7'yi Utku'ya at kanka.
Keşke Mosin'i bırakmasaydım kanka.
Valla Mosin'i ben aldım kanka artık bende.
Utku gel gidelim.
Ben geleceğim bir dakika.
Utku Mosin'i salsana bana, M7 vereyim ben sana.
Tamam mermi de vereceksin ama.
M7'yi al Utku, Mosin'i bırak.
Utku Mosin'i bırak al şunu.
Mermi de vereceğim. Ver mermi. Mermi ver.
760 kime al.
Hı hı.
Bana 556 salsana Utku. Azıcık 556 çok az.
Bir dakika. Sana 20 tane vereyim yeterli senin için.
556 varsa sal.
Çok fazla yok bende de.
Aynen. Tamam tamam yeter. Of dikey zamanını da buldum.
Arada bir drop düşüyor. Drop oluyor oyunda.
Tamam.
Sende oluyor mu Emrah?
Oluyor bende de oluyor.
Kasma oluyor çok.
Aa, araç araç araç. Araç kafa atacak dur.
Araç geliyor.
Beyler Uaz var.
Gördüm. Yok görmedim lan.
Beyler indirirler siz onu.
Baygın var bir tane.
Erdoğan düşüyor kanka. İleride. Kanka ileride adam. Güzel.
Rızası için beni bir vur. Ben Allah yolladım.
<laughs> Lan Erdoğan tutamadım Erdoğan.
Bitti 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 temiz.
Erdoğan öldü lan.
Kusuruma bakma kardeş.
Erdoğan
Kanka şimdi 556'nız var mı size zahmet?
Tamam hadi beyler çatışmaya çatışmaya go go go.
Beyler 556'nız var mı? Benim 556'm hiç yok.
556'cı. Gel lan gel, sana 180 tane 556 vereyim.
Evet.
Utku koş Utku, botlara koş. Bot salın Utku. Al baboş şurada baboş.
Marked a location.
Baboş.
Bekle bekle. Botu salın. <laughs> Hate be.
Baboş gel, bir de şurada var. Arkada var.
Nerede kanka?
Bak bak şurada burada.
Watch out!
Gördüm. Tamam sen öldür ya, benim çok iyi değil.
Bu gerçekti benim bayda.
Bak bak bak. 24'ümü almış.
Yok yok bu gerçekti, şurada var.
Watch out!
Orada bot vardı.
Öldü kanka o.
Emirhan salsana lan.
Emirhan iyi salsaydın oğlum.
Emirhan botları vuruyor. Gel gel bir tane daha var.
Salsaydın lan Emirhan.
Gel baboş bir tane daha var yakında.
Gördüm gördüm, onu da bana sal Emirhan.
Şurada bir yerde var.
Marked a location.
Ha şurada şurada.
Watch out!
Öldü. Ulan Emirhan.
Helal.
Ulan Emirhan.
Erdoğan sen nasıl gittin kanka?
Hı, keleş.
Ne bile. Kanka dördü birden bir tane.
Enemies ahead!
Hadi gidelim, araç da var burada ikinizin.
Hadi gidelim.
Fight'a gidelim.
Emin bir tam götürüyor.
Emirhan bot sal lan.
Bot değil kanka.
Emirhan sıkınca bot oluyor genellikle.
Arada bir drop olmasa mesela yüksek FPS alabilsem iyi de işte alamıyorum. Babuş dur bekle. Girek. Emirhan ne yapıyorsun sen?
Ulan Emirhan bot sal diyorsan hala vuruyorsun ya. Ben geliyorum şimdi.
Burada bir şeyler var mı lan? Yokmuş. Lan Emirhan vuruyorlar kanka ileriden. Gördüm.
Ne taraf?
Enemies ahead!
Bak Emirhan gördün mü? Bak.
Gelin hadi kafa atak.
Kanka atamayız, adam kaçtı gitti. Adamın DP'si vardı.
Enemies ahead!
Kanka alana da gidelim yalnız. 0-0 oldu hadi. Alana gidelim.
Gelin hadi gidelim.
Alan basalım kanka.
Emirhan.
Hadi. Emirhan. Hadi kanka.
Hate be. Emirhan'a bak. Kanka muhtemelen Toki evlerinde adamlar var.
Benzin bidonu falan bulursanız alın.
Tamam. Toki'de var mı ki adam ya?
Bana 7.62 lazım beyler ya. Var mı Toki'de adam?
Şu an görmüyorum. Yok kanka.
Gel hadi bir knockout oraya. Diyeceğim de orada yok. Rota nerede? Pochinki'ye gidelim. Gel gel.
Gidelim. Al kanka Emirhan'la beni. Gidelim.
Benzin bidonu yok kanka, gel gel. Birisi mi sıktı lan? Aha adam var.
Enemies ahead.
Aynen aynen, gel gel gel. Utku gel.
Yuvarlak orada okula şey diyor.
Marked a location.
Köşedeydi en son.
Enemies ahead.
Kaç.
Oo çok vurdum çok vurdum.
Watch out.
Yapamasaydık oraya neyse. Pempeli'ye çok vurdum kanka. Gördüm.
Deniyor deniyor. Dikkat et.
O denesin school'u sıkıntı yok da.
Kanka Skull'un şeyinde bak.
Emirhan bak şurada açıkta beyler şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
<clears throat> Gördün mü Emirhan?
Şurada şurada çok açıkta gösteriyor. Çok açık
Marked a
Kanka keskin
gösteriyor.
location.
nişancı tüfeği var adamın. Vurur seni bak, dikkat et.
Ben göremiyorum gerçi.
Şuraya rush atabiliriz.
Önümü göremiyorum ben ya.
Diyeceğim de alan dışı.
Yavaştan gidek mi yukarıya? Yukarıdaymış alan bak.
Buradaki killeri çeksek iyi olur. Nereye baydın? Emre'nin işaret at lan. Kulu mu baydın?
Kanka orada.
Aynen o gösterdiğim yer var aynen. Şuraya bir rush atmak lazım. Benzin bidonu yok. Yürü yürü alana gel.
Hadi gidelim.
Gel.
Önlerini kesek mi kanka? Öyle yapalım olmazsa.
Keseceğiz keseceğiz.
Pusalım. Bak DP'si var, tarıyor. Kaç kaç.
Emren dur gel.
Emirhan.
Ulan Emirhan. Nasıl kaçıyor?
Kanka pencereden sıkıyor bize bak. Dur bakayım şurada bir şeyler basayım.
Şimdi ben ona burayı dar etmez miyim? Okul alan dışında beyler.
Bas kanka, vuracaklar vallahi bize.
Oo Erdoğan harekete bak.
Nasıl yapıyorsun?
Zıplarken şey yapıyor kanka. Y yapmıyor. Böyle bir şeyler diyor.
Beyler onları alana sokmuyoruz. Onlara bir kutu atıyoruz.
Bak şuradan var ya nasıl savunurum ama.
Kula kutusu. Utku'nun videosunun başlığı adı da Toki vs Su. Pusu atıyoruz. Araç var.
Gakkoş'la Gakkoş. Gakkoş'la Toki.
Araç var, araç var. Burada araç var.
Tamam kanka.
Yakından buraya. İşaretlediğim yöne doğru gitti abi. Toros.
Yalnız gelebilirler ha, söyleyeyim. Dikkat edelim yine de.
Emirhan neredesin oğlum? Emirhan gelsene buraya.
Emirhan nereye gittin kanka?
Adamlar zaten buraya gelecek kanka. %100 o Allah'ın emri.
Emirhan sen mi deniyorsun?
İşaret at da bize bilek.
Enemies ahead.
Oo gördüm Emirhan çok açık bak. 7 7.
Kanka bu PUBG çatışma olmadı. Bu gezinti videosu oldu. Geziyoruz biz.
Çok sekiyor ya.
Ben geziyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. <laughs>
Şurada bak Utku.
Watch out!
Köşede bekliyor Emirhan.
Kırmızı alana girdin kanka, dikkat et oradan. Bilmiyorum.
Bak daha bana sıkıyor ya. Neredesin? Nereden sıkıyor bana?
İşaret atabilir miyim?
Kanka ben görmüyorum ki.
Gitti gitti.
Nereye gitti?
Kanka şuradan alana giriyor.
Watch out!
Yani Rozhok'tan falan girecek büyük ihtimalle.
Ben de bizim aracı benzin bastıydım.
Kaç kaç.
Patlattılar bizim aracı.
Kaç kanka. Araba vardı değil mi az şeyde?
Lan yarım saattir niye konuşmuyorsun?
Kanka konuşuyorum sanıyormuşum da mikrofonum kapalıymış. 2 saattir.
Ulan Emirhan.
Aa, arkamızdan bagiller geçti kanka.
Lan buggy buggy.
Bagiller buraya geldi.
Buggy var.
Bir can. Canı bir, canı bir.
Lan vuramıyorum.
Baydım bir tane. Çok iyi helal.
Aldım kilini.
Hadi bir orayı loot yap.
Lan.
Başka taraf var.
Oğlum vuruluyor.
İndirdim.
Başka taraf.
Kastı iyicene dur. Aman aman aman
Gel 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 gel.
Sprey attım sprey.
aman aman. Dur lan dur. Vallahi çok fena kastı.
Bir mi? Bir kişi miydi?
Birkaç kişi iki.
İkiydi kanka. Birini sen baydın. O havada gideni de kanka attım da Erdoğan görmüştür belki. Ona da et attım da diğerine de et attım.
Oğlum bende şey yok ya.
Birini siz aldınız, birini ben aldım.
Dipçik yok. Bana dipçik lazım Emrah. Bana dipçiyi ver otur izle.
Yok kanka. 2x attım, 4x attım, yere 3x attım.
Bana bir bilgisayar verin oturup
Ben attım onu.
6x attım.
izleyin yani, ne diyeyim.
Biri bomba attı buraya.
Ben attım ben. Ya bomba değil lan smoke. Beyler burada ne varmış?
Vallahi pek güzel bir şey bulamadım burada ben. Burada ne var?
Benim lootum tam şu anda. Şöyle söyleyeyim. Bana yanlış yapan affetmem yardım.
Benim de. 4 at 3 at.
O arkadaki adamlara ne oldu kanka? Adamların ismi çok çekilmiş oluyor.
Kasmasa var ya çok iyi olacak da kasıyor oyun ya.
Onlara ne oldu? Kanka bir de çekim yapıyorsun ya, o yüzden kasıyor.
Kanka video çekmesem bile kasıyor ki. PUBG böyle. PUBG normal Euro Truck Simulator falan hiç kasmıyor. Nedense PUBG kasıyor.
Bizim bir alana gitmemiz lazım. Emrah şu duvardaki aracı ne oldu? Şunu alak da gidelim abi.
Kanka o araç şey.
Siz babaki alın, ben de babakiye bindim. Let's go.
O aracı Hakuna Matata yani. O araç Mortingen oldu artık.
Bunun benzini yok lan.
Atla.
Fazla yok gibi bende.
Bir tane daha mı geliyor lan?
Utku'yu alsın.
Bas kanka hadi.
Tamam kanka. Utku. Sağdan sağlı oyna Mert, sağlı oyna. Pochinki'ye girme hiç. Ha, tamam buggy alıp Pochinki'ye girme, sağlı oyna. Önümüzden fişek atıldı.
Solda şey attılar kanka, fişek attılar. Bak gördün mü?
Biliyorum. Hmm.
Enemies ahead!
Takip ediyorum sizi.
Boost'unuzu full gezin. Boost'u full gezin de.
Benim full.
Ne tarafa attılar lan bir şey?
Bilmiyorum ki fırlattı bir yere adam.
Yaklaşık.
Görmedim yani, kaçırdım.
Daha aslında ileri alsak iyi olurdu ha.
Erdoğan beni izliyor mu by the way? Şu aşağıdan sağlanmış olabilir.
Enemies ahead.
Göreceğiz zaten de birazdan. Olsun.
Yok yok şuraya atmış lan.
Watch out.
Baksana. Daha demin orada şey geliyorlardı.
Nerede lan o?
Kırmızı şey.
İki tane atmışlar lan.
O tarafa attı.
Erdoğan UC var.
Watch out.
Bu tarafa doğru attı. Bir tane geliyor lan. Airdrop'a mı gidelim? Şuraya.
Watch out.
Nereye gidelim?
Ne yapılır bilmiyorum. Bekle.
Yakın. Bak bir tanesini dediğim gibi şu tarafa doğru attı.
Önümde adam var.
Watch out.
Önümde adam var. Önümde adam var önümde.
Geliyor. Çektim M7'yi.
Oğlum sizin ayak yürüme sesinizi mi aldım? Yoksa oyundaki ses mi aldım bilmiyorum. Ben oynasanıza.
Daha demin ben de seni gördüm de adam zannettim de sen misin? Bak ileri alak da gidelim hadi.
Size aldım herhalde ya kanka. Sizin sesinizi aldım söz ver.
Gel de şuraya gidelim Emre şuna.
Watch out.
Bak bak.
Watch out.
O airdrop alamayız. Hiç deneme. Riske girmeyelim. Bir dahaki alana göre oynayalım.
Alırız lan.
Mantıksızlık olur. Bir dahaki alana göre oynayalım.
Bakayım orası ne tarafı?
Mantıksızlık yasası Emirhan.
Aslında airdrop oraya attı ya. Alan da oraya verebilir.
Alan tahminen bak ortada bir yer almamız lazım. Ortadaki ev var mı? Ortada hiç yok. En yakın ev şuradaki ev var.
Tepeye alacağız mecbur.
O ev %100 olur. Şu an bir tık tepe avantajını kullanalım diyorum.
Olabilir kanka.
Altımızda adam varsa indirelim çünkü.
Benim buggy'yi de alıp da gelsenize biriniz. Araca gidiyorsanız.
Gitmedik ama da tamam oynayalım azıcık aracı. Araçları alalım. Flankleriz o da olmasa kanka. Adamları arkalarız flank yaparız. Utku diğer aracı Utku. Utku üstte.
Tamam siz devam edin geliyorum ben.
Tamam götür beni.
Siz devam et devam et.
Dur bekle bir dahaki alan bekleyelim. Bir tık daha bekleyelim bekle. Bir tık daha bekleyelim.
Pochinki'de adam yoktur değil mi lan? Ben ona şüpheleniyorum. Bir bakacağım ben.
Poçink. Valla bilmiyorum da kanka.
Ben de bir tık o yüzden bekliyorum.
Şöyle bir
Olabilir
Burada
6x'le bir süzeceğim
Poçinki'de.
Toros var.
Pochinki'yi.
Marked a location.
Adam olabilir Poçinki'de.
Bakayım mavi Toros mu Emirhan o?
Aynen.
Mavi. Ama o orayı spamlamıştı. Ben bir tane mavi Toros gördüydüm.
Valla ben de adam pek göremedim ha. Adam yok kanka hiç. Ama tarlalara dikkat edin. Tarlalardan
Alan verdim.
Tamam.
adam gelir ha.
Alan oyna. Alan oynayalım yürü.
Hadi gidelim.
Bin.
Bas kanka.
Tamam kanka beni takip edin, ben önden yardırıyorum. Siz beni takip edin. Alana sağlı gireceğiz beyler. Şuraya konum alacağız.
Ne oldu lan? Ping mi çıktı?
Airdrop var Emirhan orada.
MS var kanka. MS.
Oğlum bu pink nereden çıktı bana? Sesim geliyor mu?
Bende de çıktı. Bende de çıktı. Geliyor sesin.
Geliyor geliyor. Bende de var.
Dur bakalım. Duralım mı? Devam mı?
Aracı bırak artık. Aracı bırak. Çok ses çıkarttırıyor araç. Aracı bırak.
Oğlum bu MS
Kanka.
Bir tık birbirimize yakın oynayalım.
niye çıktı bende böyle?
Yalnız kastı adam var ha.
Kusacağım bile çünkü kanka.
Dikkat et. Kastı kanka adam var.
O adam var aynen aynen AVM ile sıkıyor. Şu evler kanka.
Watch out!
%100 info. Bak hala sıkıyor. Şuradan sıkıyorlar.
Watch out!
Ron Gates. Oraya bir aşağı atarsa.
Deniyor kanka sana.
Oo adam yakın beyler. Kime deniyor? Bizden birine mi deniyor?
Yok yok bizden birine denemedi de. Adamlar orada yani.
Kanka Wolf bir bu pasta kanka sen yine her ihtimale karşı.
Yakın. Beyler çok yakın.
Kanka sağda.
Şurası.
Watch out!
Şurada şurada burada bir yerde.
Deniyor ya.
Bunlar buradan buraya çatışıyorlar beyler.
Enemies ahead!
Şurada. Şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
Kanka bura. Bura bura bura. Canı bir canı bir. Head attım direkt. Rushlayacaksak oraya rushlayalım. Kanka adama head attım bir tane de ölmedi ya.
Kanka oraya gidemeyiz ki. Diğer taraf görür. Diğer taraf %100 görür. Gidemeyiz oraya. Çıkmadan önce haber etseydim.
Diğeri de şurada kanka. İki.
Enemies ahead!
Sağlı sollu o zaman bunlara.
Aynen.
Hı, diyorum ya işte beraber çatışıyor.
Biri şurada mı?
Aha gördüm.
Enemies ahead!
Gördüm ben de kanka.
Het attı birisi. Emrah sen ne het attın?
Kanka
Şuna ben head attım.
Enemies ahead!
bir tane body vurdum ben ona.
İki kişi iki.
Marked a location.
Beyler iki kişi gördüm ben orada. Ona göre.
Öğrendiler yerimi.
Birisi vurup
Kanka şurada.
Enemies ahead!
birisi vurup vurup durdu, onu gördüm de iyi bir şekilde.
Ben bir tane vurdum ona.
Baydım bir tanesini.
Çok iyisin.
Şuraya baydım beyler.
Watch out! Enemies ahead!
Lan AVM yedim lan.
Geliyor.
Kafadan yedim oğlum hemen.
Bekle kıpırdama. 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 Gelme.
7-1 body.
Gelme gelme. Gelme bana.
Kanka evin hemen orada.
Helal. Film geldi benim de. Emirhan şurası kaldı o zaman
Benim iki leşim varmış lan.
Watch out!
sadece.
Kanka
Kanka şeyden sıkıyor.
Emirhan orası duruyor mu hala?
şurayı unutmayın bak, şu taraftaki adam kendilerini unutturuyor bak şurası var.
Enemies ahead!
Yakında adam var kanka.
Aha vallahi Toros bunlar Emirhan. Gördüydüm ben bunları.
Marked a vehicle.
Toros falan. Aha smoke attı.
Boost'unuzu fullleyin de.
Fullleyeceğim kanka.
Boost full gezin.
Fullledim ben zaten şimdi.
Toros'u aldı Emirhan. Toros'u çalıştırıyor.
Enemies ahead!
Şuradaki Toros çıkıyor.
Kanka soldaki adamlar öldü mü? Soldaki adamlar öldüyse oraya bakalım. Soldaki adam ölmemiş lan. Kanka soldaki adam ölmemiş. Ölmüş mü?
Oğlum tutmadı ya.
Ben arada sırada gözüme çarpıyor bak.
Neyse şu evin lootlarına bir bakalım. Utku gel de AVM'yi al.
Kanka öldü değil mi onlar?
Şuradaki evin AVM'sini al.
Watch out!
Öldü öldü gel. Emirhan herhalde tepe var.
Ekrandan dolayı.
Şurası var.
Watch out!
Kanka sıkıyor bak bak iler.
Lan ölmemiş lan. Var duruyor yaşıyor bir tane.
Ölmedi kanka o, ölmedi ölmedi.
Ölmemiş ölmemiş kanka. Birini öldürdün siz. Siz niye dalıyorsunuz ki adamın kafa oldu?
Bekle.
Bomba varsa bombala.
Watch out!
Bende bomba yok valla. Varsa bir tane de bana at.
Lan. Evin içindeymiş pezevenk.
Beyler uzaktan supportlayacağım size. Yapacak bir şeyim yok. Yakınına girerim ben şu anda çok uzağınızdayım çünkü.
Lan oğlum nerede oradaymış o? Sıkıyor kanka bana. <laughs> Hemen önümde alan var ya.
Hadi be solu sağlı geldi.
Watch out!
Öldük lan.
Sağlı sollu geldi.
Kanka ölüyoruz ya. Ulan iki yukarı bakayım dedim. Adam.
Sağlı sollu geldi ya.
Öldüm kanka ben öldüm.
Sola, sağa bakarken sol vurdu.
Lan oğlum.
Vur lan.
Oo. Neyse sıkıntı yok.
Vuracak durumda değilim kanka.
Bu videoda olmadı.
Bayıltma. Kask gücü var adamın.
Seni izleyelim bakalım.
Kask gücü vursam da işlemeyecek. Yerim belli olacak.
Sıkıntı yok.